Daha önce Ankara Film Festivali'ne katılmıştım. Pandemiden sonra bu hatta üçüncü katılımım. Hiç sektirmeden gelmeye çalışıyorum. Sinemayı her zaman çok sevmişimdir. Hatta yönetmen olmak istiyordum. Ama şu an mühendislik okuyorum. Bu tür etkinlikler aslında birazcık o sinemayla olan bağımı biraz canlı tutmama yarar sağlıyor. O yüzden bu benim için çok güzel bir fırsat. Ya peki siz o yıllarda filmlere gider miydiniz? Hayalleriniz nelerdi o zamanlar?
Ben Ankara Film Festivali'ne ilk kez Kız Kardeşler filmiyle gelmiştim. Burada bir gösterim yapmıştık. Çok da güzel geçmişti. Hatırlıyorum. Güzel bir söyleşi gerçekleştirmiştik. Tekrar geri gelmeyi hayal ettiğimi hatırlıyorum. Onun sonrasında da Ela ile Hilmi ve Ali filmimle geldim. Hatta orada da en iyi kadın oyuncu ödülü kazanmıştım. İlk geldiğimde de hayalim oydu ama biraz rötarlı <laughs> gerçekleşti. Tabii burada bu sene jüri olarak bulunmak da hayal ettiğim şeylerden biriydi. O yüzden ve ilk jüriliğim. O yüzden kıymetli benim için. İlk defa bir filminizle bir film festivalindesiniz. Duygularınızı alabilir miyiz? Heyecanlı mısınız? Neler hissediyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Çok heyecanlıyım ve şu ana kadar çok güzel geçti festival. Yani asıl amacım burada başka yönetmenlerle, film severlerle, bu konuda bilgili olan herkesle tanışmak diyebilirim. Hem festivaller hakkında, film camiası hakkında ve o insanların kendi filmleri hakkında da biraz muhabbet etmek istedim. Yani asıl amacım insanlarla tanışmak diyebilirim. Sizce filmler toplumun bakış açılarını ve yanlış yerleşmiş inançları etkileme gücüne sahip midir?
Filmlerin çok güçlü araçlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden kesinlikle büyük etkiye sahip olduğunu düşünüyorum filmlerin, evet. Ama tabii karar verirken bir sürü şeye bakıyoruz. Sadece verdiği mesaj ya da toplumu nasıl şekillendirdiği değil sadece baktığım şey. En azından öyle geçmedi benim için süreç. Ama filmlerin çok kuvvetli araçlar olduğunu düşünüyorum. Peki yakınlarınız, meslektaşlarınız ve izleyenler tarafından değerlendirilmek nasıl bir şey? Bu size nasıl hissettiriyor?
Bu aslında benim mezuniyet projemdi ve ben bunu okulda, jürilerde gerçekten çok kez sundum. Ama o zaman hep bir ödev gibiydi ve buraya gelip burada sunduğumda hani gerçek bir iş, bir sanat eseri ya da böyle yönetmen olduğum bir film gibi gelmeye başladı. İnsanlar bana yönetmen olarak hitap edince de. O yüzden kesinlikle bakış açımı etkiledi ve çok mutluyum bu konudan dolayı. Ben de sana şeyi soracağım. Bu festivale katılmak senin sanatla olan bağını nasıl değiştirdi ve beklentileri karşıladı mı?
Evet, oldukça karşılıyor aslında. Beklentim her zaman bir yeni bir şeylerin olması ve bu festival aslında bunu karşılıyor. O yüzden çok memnunum. Ankara'da bu tür etkinliklerin olması biz böyle sinema severler olarak inanılmaz bir fırsat. O yüzden buna sahip çıkmalıyız ve sinema salonlarını doldurmalıyız diye düşünüyorum.
Babama yazılmış.